Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine uzun bir aradan sonra E T S iki'deyiz, Truckers M P'deyiz ve Erdem kardeşim burada. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Eyvallah, ne yapalım?
A- Allah iyilik.
Eve bal taşıyorum ya. Ne yapayım?
Bal mı taşıyorsun? Allah iyilik versin. Nasıl? Nasıl? Bu tırda komple bal mı var?
Vallahi kanka bir, aynen yok, sadece bal yok ya. Şeker var. Ee, sonra arıların petekleri var. Bolu yani.
<laughs> Yani bunu hepsini sen kendi evine mi taşıyorsun?
Ya balcılık yapıyoruz işte. Ondan malzeme lazım. Kendimiz taşıyoruz yani.
Allah'ım ya Rabbim ya. Adam ya bu nasıl bir açgözlüktür? Adam evine koca bir tır dolusu mal ta- e, bal diyorum.
Tamam.
Bal taşıyor.
Arıcılık yapıyoruz. Ne yapalım Allah Allah. Malzemeleri tap taşıyoruz.
Sen o balların hepsini yiyorsundur. Ben bilmiyorum zannetme.
E, tabii çoğunu ben yiyorum. Neyse.
<laughs> Vay açgözlü. Allah gözünü doyursun. Ulan. Neyse dostlar, bugün yeni MAN T G X'i aldım. Biliyorsunuz oyuna eklenen son derece teknolojik, böyle çok tatlı bir tır olmuş. Ben de bununla hem bir video çekeyim, hem de Truckers M P'yi özledik. Erdem'le bir girdik şöyle. Telsizi kapattım. Bağıran çağıran Truckers M P'yi bilen dostlarım anlayacaktır. Çok bağırıyorlar, küfür ediyorlar falan filan. O yüzden telsizi kapattık. Şimdi Malmö'ye doğru bir yükümüz var ikimizin de. Abi önden çıkıyorum o zaman müsaadenle.
Çık kanka sen.
Tamam şöyle dört.
Amirim yolumuzun ortasından kaçsana lan.
<laughs> Ya arkadaş. Aman aman aman. Kurallara uyalım, uymayanları uyaralım. Hatırlıyor musun çocukluğumuzdaki kamu spotu?
Sağa dönün.
Ha, aynen aynen.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Dur lan dörtleri kapatayım. Aa, oğlum bir yere girdim.
Nereye gir? Oğlum daha yola çıkmadın lan.
Sola dönün.
<laughs> Kaldırıma çıktım.
<laughs> Yola çıkmadın ama kaldırıma çıktın. İyiymiş. Neyse geçiyorum. Kırmızı yansın, çok önemli değil.
Tamam.
Ban yemeyiz herhalde. Kırmızıya bir şey demiyorlar diye düşünüyorum. Evet. Ha bu arada ben de yirmi altı ton meşrubat taşıyorum. Almanya Kiel'deyiz. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Kiel'den e, Malmö'ye doğru ikimiz de. Erdem bir tır dolusu bal. Petek bal, süzme bal karışık mı kardeşim?
Aynen ben eve götürüyorum. Aynen aynen. Süzme bal, petek bal. Sonra toz şeker de var ama.
Toz şeker.
Aynen arılar için toz şeker.
Dostlar balının organik olmadığını buradan anlayabilirsiniz. Neyse.
<laughs> Ya daha ucuza geliyor işte.
<clears throat>
Sa satış pahalı.
Ay hadi ay. <laughs> Arkadaşlar Gökbörü Gaming T V'den bal almayın. <laughs> Gülme. Gülüşe bak ya. Neyse.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Berkay.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Yeni tır kullan.
Efendim?
Yeni tır almışsın bakıyorum.
Nasıl koktu?
Sağ çıkışı kullanın.
Evet evet. Yeni MAN T G X'i kullan. Erdem bak dikkatli gel Allah rızası için. Dönüş. Dönüş var.
Dönüş varmış lan dönüş var.
Erdem abi sen de dikkat.
Yavaşla yavaşla, yan yatma bak, sakın yan yatma.
Sen bir kaykıldın yana doğru.
İzin yapacak.
Ben kaykıldım da ne olur yavaş.
<laughs>
Tamam yavaş gidiyoruz abi. yetmiş beşle. Aman diyeyim bak lütfen. Rica ediyorum.
Erdem abiye sahip çıkalım.
Vallahi bir tır dolusu bal almış adam.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Berkay sen konuşma. Bana yemişsin.
Berkay sen TruckersMP'de ne kadar ban yemiştin kardeşim?
Ben doksan gün manyak.
Sağ çıkışı kullanın.
<laughs> Nasıl becerdin? Neyse. Özele girmeyelim, özele girmeyelim.
Sağa dönün.
Aynen.
O senin özelinde kalsın.
Detaya yok.
Anahtarlar bilir.
Erdem dikkatli gel lütfen. Yakın takibi bırakır mısın? Bak irite oluyorum senden.
Yo yakın değilim ki oğlum. Uzan ben sana.
Tamam yakından takip etme lütfen.
<laughs> Direkt içine ışınlanıver. <laughs>
Allah muhafaza bak. Senin balların da zayi olur. Evet, MAN T G X'in içi. Abi ben bu tıra bayıldım. Şöyle kendimce çok ufak böyle mini bir modifiye yaptım. Evet, E T S iki sık sık gelsin mi arkadaşlar? Gelsin diyen kardeşlerim e, videoyu beğenirlerse beğeniden anlıyoruz. E, yani beğenilirse ben devamını getiririm. Beğenilmezse devamı gelmez. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Böyle TruckersMP olur. E, konvoylar kısmından olur. Yani çevrimiçi eşli oluyor değil mi? Oradan olur.
Öyle.
TruckersMP'den olur. Oynarız dostlar. Kalabalık bir ekiple de konvoylar da yapmayı planlıyoruz. Ama tabii bu sizlerin desteğiyle mümkün. O yüzden desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. Öttürme!
Gel ver malum mu?
Alayım sinyalini.
Oyuncu da denk geldi.
Ya buralar biraz daha böyle şey. Ya çok kalabalığa girdim mi çık- çıkarmıyorlar adamı da. Şimdi çıkar birileri karşımıza illaki.
Aslında bu korna ötüyor.
Şu kameralı tır olayı çok güzel. Böyle yağmurlu havalarda falan. Benim oldukça hoşuma gidiyor.
Kamerada tutuyorum ben.
Aynen. Allah.
Aha biri geliyor.
Aha biri geliyor.
Selamünaleyküm bilelim.
Neden mi? Emirhan bak Türkmüş. Seslensene. Kolay gelsin Emirhan de.
Kolay gelsin Emirhan.
Sesin gelmedi lan.
Emirhan kolay gelsin. Hop.
Benim geliyor mu oyundan? Alo. Gerçi ben şeyi kapattım.
Yok. Gelmiyor.
Gelmiyor değil mi? Pardon, senin geliyordur, ben de duymuyorum. Telsizler kapalı ya.
E T S iki kariyerine de başlamıştık. Ee, yani farklı oyunlara ağırlık verince kariyer kariyere devam etmedik. Öylece kaldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bilen kardeşlerim için söylüyorum tabii. Ee, ama ben devam edebilirim yani. Benim için herhangi bir sıkıntı yok. Keyif de alıyorum. Yolda gideriz, problem yok. Zaten E T S'de ciddi bir saatim var. Ee, videoların dışında bayağı bir oynuyoruz yani. Bizim ekiple işte gelen, Discord'da gelen kardeşlerimizle e, oynuyoruz sık sık. Ama videolarını tabii destek gelirse hani çekme isteği uyanıyor. Bir, yani siz de takdir edersiniz dostlar. Beğenilmedikçe aynı oyunlarda çok fazla ısrar etmek iyi olmuyor. Ya en azından ben öyle düşünüyorum. Hani kariyere de devam edebiliriz. Ben e, hilesiz böyle tamamen zorlu bir kariyer oynamaktan keyif alırım. Gerek e, Erdem'le, yani namı diğer Gökbörü'yle, diğer kardeşlerimle, e, sizlerle böyle buluşup kariyer videolarında da birlikte ilerleyebiliriz yani. Konvoylardan gireriz değil mi Erdem?
Aynen kanka. Güzel yerden güzel.
Ko- ko- konvoylar kısmından yapıştırırız. Ya sıkıntı yok.
He.
TruckersMP'den de olur yani. Farkı yok.
Ya,
Hepimiz hilesiz sevlerimizi açarız. Kariyerimizi orada tabii canım yani.
Bence konvoylardan gitsek daha iyi olur.
Gerçi ben şu an mesela ee, diğer bir kariyer. Bu, bu dostlar mesela benim en eski kariyerim. Yani e, videoda bunu çok kullanmıyorum şeyde. O kariyer serimde bunu bu seriyi kullanmıyorum tabii sıfırdan başladığımız için. Bu en eski kariyerim. otuz küsür level oldum herhalde ben burada. yirmi küsür otuza mı yaklaştım öyle bir şey. Hile hurda kesinlikle yok. Direkt tırlarımı falan aldım. Yani böyle Truckers M P'de olsun e, arkadaşlara takılırken bu, se- bu seviye oynuyorum. Yine biri geliyor. Erdem.
aynen.
<clears throat>
İnsan bir korna öttürür lan.
Adam öttürmek istememiş kardeşim.
Bana ne? Ben selam veriyorsam o da bana verir. <laughs> Alırım ehliyetini.
Ah. <laughs>
Hız limitlerine uyalım.
Düz ilerleyin.
Güzel valla, ben malı benim. Sen en son ee, Renault kullanıyordun. Ne oldu Renault'una? Sattın mı onu?
Ha, bu sefer bunu kullandım. Yo duruyor.
Duruyor mu Renault?
He.
Duruyor kanka, onu satmadım ya. O daha kaç köprü vardı.
İyi.
Hileli seviye bu. Bundan kaynıyor bir şey. Evet bundan.
Şey, e, o Renault hilesiz sevde miydi?
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Yok ya. O da bundan.
He, o da mı bunda?
Ha o, o bir, bir ara format attım ya bilgisayara.
Düz ilerleyin.
Evet.
O sevgili tekrar yaptım.
İyi ya.
O Türk bayraklı olan ondaydı.
Ben sakin bir güzergah seçtik diye özellikle hani bu hilesiz seve girdim. Ya hilesiz derken dostlar, ya TruckersMP'de tabii çoğumuz para hilesi yazıp seviye hilesi, para hilesi yazıp giriyoruz. Çünkü adamlar e, kurallara uymuyor, geliyor. Bir kaza yaptırıyor. Taşıdığınız yük işte atıyorum yirmi, yirmi, aynen.
Duvara, duvara sürtüyor. Duvara.
Aynen. yirmi bin dolarlık yük taşıyorsun. Yavaşça duvara çarpıyorsun. Bir yere çarpıyorsun. yüzde beş, yüzde on, yüzde üç hasar alıyorsun. Neyse işte kırk bin dolar <laughs> bedel ödüyorsun. O, o, o ücretler biraz şey olmuş ya. Değişik, garip olmuş. Bak çok güzel yerlerden geçiyoruz. Ha yine biri geldi. Bak bu öttürdü la.
Aa, eyvallah dayı.
<laughs> Eyvallah dayı. Evet, İskandinavya taraflarına gidiyoruz. Hatta girmiş bulunuyoruz galiba. İskandinavya'yı ayrı bir seviyorum. Çok güzel değil mi?
Yeşillik giymiş ya.
Aynen. Full yeşillik. Oyunda da çok güzel şey yapmışlar. Bana göre çok güzel olmuş. Beni sollama.
Yok sollamayayım.
Korkuyorum. Gelişinden korkuyorum.
<laughs> Uçu uçam geliyor. <laughs>
Yo yo, hayır hayır, normal. Nizami geliyorsun da. Abi sana belli mi olur ya?
Abi bir geliyor.
<laughs> Vii yaptı geçti.
Hey oras korna.
Rece, Recali mi? Mik bas bakalım. Ne yapıyor Recal de?
Recali ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Oo sarı civciv. Selamünaleyküm.
Adamlar güzel tırlar yapıyor ya.
Siz bir de benim tırları görecektiniz aslında var ya.
Ama göremeyeceğimiz için banlandık.
Hani doksan gün göremeyeceksiniz.
Düz ilerleyin.
Abi adam ban yemeden rahatlamıyor ya.
Yazın,
üç ay ban yemiş, şaka gibi.
yazın sonunda görüşürüz artık.
Selamünaleyküm gülelim.
Aslında yazın sonu değil ya. Konvoylardan gireriz.
Aynen aynen. Konvoylardan gelirsin ya.
Oğlum niye yavaşladı lan bu şehir içinde mi?
Evet evet, limit var ya.
O limiti sen de açtırırız Erdem abi, soruyor.
Ondan tabela yapıştırıyordum onu.
Aman aman gözünün yağını yiyeyim. Etme dur.
Ne? Keban Barajı'na mı geldik?
Ke <laughs> Saçmalama lan.
Öyle bir şey okudum da Keban bir şey yazıyor. <chuckles> Ya oğlum çok uzaklaştım la. Yakalayamıyorum.
Yetişirsin ya. Yavaşlıyorum ben. Yetişirsin. Bak mesela ben bu oyunda rötarder seslerini sevmiyorum. Şeyde. E, bu oyunda derken tırlarda. Dur lan sağa geçeceğim. Yanlışlıkla buraya geçtim.
Ulan.
Tırlardaki rötarder sesini sevmiyorum. Bende yağmur başladı. Sende var mı?
Yok bende açık ama ya.
Bir dakika yavaşlatalım.
Oha. Hayır.
Oo şeyden geçiyoruz. Oo.
Bura ne lan? İstanbul.
Lan ne İstanbul'u, Allah kahretmesin seni ya.
<laughs>
İsveç'e geçiyoruz. Şeyden.
Oo.
Zannedersem.
Neyse.
Aa karşıda köprü de var lan.
Ekonomisi harikadır İsveç'in.
Yok güzel yerler ama. Gerçekten. Gerçekten çok güzel yerlerden gidiyoruz.
Aynen. Ne güzel yapmışlar lan.
O rüzgar güllerine baksana. Şeye oturtmuşlar.
He.
Küçük küçük kara parçalarına.
Hakan'a selam verem. Lan Hakan!
<laughs> Hakan rüzgar güllerinde çalışıyor değil mi?
Yani. <chuckles> <chuckles> Dur lan sağa kaçma.
<laughs> Yanlışlıkla geçiyorum. Yollara bakmaktan geçiyorum hep. Evet.
Köprüden aşağı uç- uçabilen var mı acaba?
Yani şeyle uçarsın ya. Burada değil de. Burada nasıl başarırsın onu bilemiyorum ama. <laughs> Konvoylar bölümünden sıfır kamerasıyla uçarsın ya.
Bir tane neydi ya? YouTube'da izledim onu. Biri böyle uçuyor sağdan sağ ileriden dolanıyor dolanıyor tekrar yola çıkıyor.
Oo yavaşla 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 Erdem. Şey var. Vize vize var, şeyler var. Gişeler var.
Dur şurada bir
Çarpma lan. Aman diyeyim. Bak Allah.
parayı al, al şu parayı.
<laughs>
Aç kapıyı.
Geç hadi biraz da sen öne geç geç. Ya da dur sen geçme, dur bekle beni bekle bekle bekle. Yo devam et ya, şey diğer şeride devam et. Yani beni bekle derken önden yardırıp gitme.
Dayı çok para kesiyorlar. Girme girme.
<laughs> Çok para kesiyorlar.
iki yüz avro ne lan? Anasını. iki yüz avro ödedik.
Lan.
Ha.
Oo, sağ tarafta Farming Simulator var.
He aynen. <laughs>
Lan oğlum sen de alsan şu farming'i var ya.
üç yüz lira olmasa alacağım da. Pahalı ama.
İndirimde, indirimde al da sen de plan yapalım onu ya biraz. Farming hep böyle bir yanımda bir ukde böyle.
Evet.
Böyle sık sık uzun uzun oynamak nasip olmadı. Farming Simulator on dokuzu bayağı oynadım.
Tam ondan zaten.
Ama yirmi iki çok oynayamadım.
Belki düzenli şey içine girersin. Güvenli şey, şey girebilsem.
İnşallah.
Şey alırım ben neydi o? Xbox Live alırım ben.
Mickey biraz daha yakın konuşma şansın var mı?
Xbox Live'ı alırım diyorum öyle ucuz.
Düz ilerle.
Ha, güzel olur, güzel olur.
Onunla oynarım ben. Ya almam gerekmiyor. Ulan onda az şey oynamadım. Age of Empires.
He.
Ekran kartı bozulduğunda onu oynayacağım. Ekran kartı istemiyorum. Hayır şimdi ekran kartı bozuk.
<laughs>
Adam sürekli kasa yakıyor ya. Ne <laughs> Ulan. Varmadık mı lan daha?
Bu arada e, bazı oyunların gününü belirlemiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. E, yani tabii başta da söylemiştim.
Düz ilerle.
Hani mümkün mertebe bir sıkıntı olmadığı sürece, bir yoğunluk, bir problem, olumsuz bir şey olmadığı sürece günlerinde belirtmiş olduğumuz, yani günlerine özel belirlemiş olduğumuz oyunlar gelecek demiştim ama tabii biliyorsunuz ee, bazı yoğunluklar olunca veya hastalık falan olunca aksayabiliyor. Bundan dolayı da özür dilerim sizlerden. Yine Ranch Simulator için özellikle mesela şunu söyleyebilirim. Pazartesi günü Ranch Simulator e, günü olarak belirlemiştik birlikte. E, epey de attık yani aslında. Devam ettik Ranch Simulator'ı pazar günleri atmaya ama pazar günü atamadıysak diğer günler attık. Sonuçta paylaşmaya gayret ettik. <coughs> Pardon. Ama e, o sarkıntılar dediğim gibi yoğunluklardan dolayı olabiliyor. E, ilk fırsatta bunları tekrardan düzene oturtacağız. Elimizden geldiği kadar günlerini az paylaşacağım.
Ha, bunun için de kusura bakmayın lütfen. Onu da belirtmiş olayım. Bazen söylemiş olduğumuz günlerde e, gelemeyebiliyor videolar. İşte pazartesi günleri Ranch dedik. Ee, Bannerlord mesela bu ara biraz aksadı. Yine paylaşıyoruz ama tabii ya az, yani bölüm olarak az bir oranda, az bir rakamda paylaşım yapabiliyoruz video sayısı olarak. Yoğunluktan dolayı inşallah Bannerlord'da da tam gaz devam. Bannerlord ilgisi olan, serimizi izlemeyen kardeşlerime mutlaka kanalın oynatma listesi bölümünden veya videonun açıklama kısmı, kısmında da var oynatma listesi, oradan göz atmalarını tavsiye ederim. Hatta kartlar kısmına da unutmazsam koyarım. Erdem yine
Ya gene mi avro ya?
kilitlediler bana.
yüz yetmiş iki avro ne lan? Gitti kaç bin?
Yağmur dindi.
Gitti kaç bin lira? <laughs> Kaçtı lan? yirmi, yirmi iki lira mıydı? Bir, bir avro. Öyle bir şey olmaz.
Şey ee, iki bin yedi yüz kesti benden T L olarak. Bende T L var ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan
He sen de çağırmıştın.
O ne lan? Aa şey lan.
La, ana. Aa metro.
Metro değil la o herhalde.
sağ çıkışı kullanın.
Dur bakayım. Tramvay değil mi o? Sağdan gel, sağdan.
Yok lan oğlum.
Düz ilerleyin.
<laughs> Bak tipe bak ya. Son anda döndü ya.
<laughs>
Sağa dönmeye hazırlanın.
Şarampol Turizm'in
Yok lan. Metro, metro atlıyor kanka.
ne?
Üstten gidiyor. Metro atlıyor lan.
Metro mu?
Sağa dönün.
He.
Çok dikkat edemedim ben. Metrodur o zaman ya. Sağa gel, sağa sağa.
Tatlı gibi duruyor ya. Ufak. Uzun değildi.
Lan yavaşla lan, yatacaktır. Ana. Hızlı girdim.
Lan dur lan. Dur lan.
Ça- çarpma lan bana.
Aa.
Abi burada yavaş yavaş gel. Ben de hata yaptım. Bak az daha yatırıyordum tırı.
Senin tırın şeyi de şey gibi aynı. Diyor. Metrosu. Rengi aynı Manchester'ın rengine benziyor.
He ama yok.
Düz ilerleyin.
Altın rengi ya, güzel. Şey bir de güzel bir tır bak.
Aynen.
Sen T G X kullandın mı hiç?
Yok.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Öneririm bak, bu tırı sür. Kameraları da tak. Kamera sistemini.
Sağa dönün.
Sağa dönüş var. Sağ sağ sağ.
Aha başarım geldi ya lan. Turist Ömer.
Sağa dönmeye hazırlanın.
<laughs>
Turist, <laughs> turist Ömer mi?
Ha, turist Ömer başarım geldi.
Yavaşla yavaşla, yatırma tırı.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Sağa dönüş var.
Tamam çabuk dur lan. Aa.
Çarpma lan.
Çarpıyordum az daha yeminle.
Abi yavaş gelsene ya.
Sağa dönün.
Döndür lan. Ha.
Dönüyoruz. Evet. Hadi bakalım. Önce bir benim yükü bırakalım, sonra senin balları bırakmaya gideriz.
Olur olur.
Adamın Malmö'de evi var ya.
Sola dönmeye hazırlanın.
Her yerde evim var.
Her yerde evi var.
<laughs>
Tabi yazarsan hileyi her yerde evin olur.
Sola dönün ve sonra sola dönün.
Yani ka- kaç milyon dolar param var ya.
Yanlış mı geldim lan?
Rota tekrar
Şekerli
Aynen aynen.
hesaplanıyor.
balık yaptım hatta.
Dur küçük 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 bir Malmö turu yapacağız, bekle. Gel peşimden.
Düz ilerleyin.
Tamam.
Sana laf yetiştireyim derken <laughs> dönmeyi unuttum. Dönüş kaçırdım. İyi bak sana Malmö'yü gezdirmiş oluyorum diyeceğim de adamın evi var ya. Yavaş gel yavaş.
Ezbere bileyim ben buraları ya.
<laughs>
Oo galerici Bilal mi?
Galerici bile. Malmö'de Bilal'e mi? Galerici dükkanı mı açtı?
Aynen aynen.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ay yağmur başladı lan. Şey nereden açıyorduk la? Unuttum ben onu.
Şey e, P P klavyede.
Sola dönün.
Ha.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün ve sonra sola dönün.
Navigasyon da pek gibi.
So, sola gel sola.
Sola dönün.
Yine bir sol. Şuradan döneceğiz. Yok buradan değil. İleriden.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bu arada modlarla e, videoda düşünüyorum.
Sağa dönün.
Buradan mı lan?
İyi bir sefer oldu.
Allah.
Aynen burası. Dur dur.
Aa!
Çarpma lan. Önüne bak.
Yapıştırıyordum az. <laughs> Niye öyle duruyorsun lan?
Ee, dostlar şeyi diyordum en son. Mod, modlarla ilgili biliyorsun Türkiye haritası modu falan paylaştık. E, oynadık. Otobüslerle falan. Otobüslerle Türkiye haritası moduyla videolar gelsin istiyorsanız yine beğenerek lütfen videoya destek olmayı unutmayın kardeşlerim. Ben niye bunu yapamadım? Yanlış yere mi girdim la ben? Ha yok doğru karşıda. Tamam. Biliyorsunuz e, E T S iki bir kırk yedi tam sürüm olarak güncellendi. Oo bir dakika yanlış. Şöyle gideceğim. Ve e, modların güncellenmesini de bekliyordum. Bir videomda da anlatmıştım haritanın nasıl güncelleneceğini. Ve otobüslerin de çoğu, yanılmıyorsam hepsi demeyeyim de çoğu güncellenmiş bir kırk yediye. Bununla alakalı yapamayan kardeşlerim varsa Discord'da buyurun gelin dostlar. Videonun açıklama kısmında link mevcut. Ee, biz size yardımcı oluruz. Yani elimizden geldiği kadar yardım ederiz. bir kırk yedinin E, bir kırk yedide Türkiye haritası kurulumu artı otobüs modlarının kurulumuna yardım ederiz. Şunu unutmayın. Çok kardeşim geldi. Hani o videodan sonra kanalda e, Y K S Türkiye haritası kurulumu var bir kırk yedi ile alakalı. Çok kardeşimiz geldi ve işte abi ben kuramadım. Ee, bir yardımcı olur musun dedi. Tabii biz yardımcı oluyoruz ama çoğu kardeşime baktığımda harita D L C'leri eksik. Yani şunu tekrar altını çizerek söylüyorum. Bakın o otuz yedi level olmuşum la.
Ha.
Şuraya verelim. Evet. Şunu özellikle söylüyorum dostlar. bir kırk yedide ee, ve önceki sürümlerde yanılmıyorsam, çok eskileri bilemiyorum da bence aynıdır. Yani bu yeni sürümde de sizin bütün harita D L C'lerinde resmi olan E T S ikinin yayınladığı harita D L C'leri, işte İberya, işte Türkiye haritasının yer aldığı ee, Black Sea mıydı? Tam karıştırıyorum o Black Sea ile diğerini. Ee, İtalya, Fransa, yani kısacası harita D L C'lerinin tamamı olması lazım. yedi tane harita D L C'si var. Onların hepsine sahip olmanız gerekiyor. Ondan sonra Türkiye haritasını kurabiliyorsunuz. Ama D L C'lerden bir tanesi eksikse hangisi olursa olsun haritayı kuramıyorsunuz dostlar. Ben e, otobüs modları da şimdi yeni güncellendi, bir kırk yediye hazırlandı birçoğu. Onların da nasıl kurulduğuyla alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Otobüs modlarıyla alakalı Türkiye haritasında sefer videoları da e, illerimizden ilimize veya işte var olan ilçelerden, yapılan ilçelerden sefer videoları gelecek inşallah. Tabii destek olursanız, beğenirseniz bu bizim hoşumuza gider ve daha sık videolarını paylaşırız. Evet Erdem kardeşim, eline koluna sağlık.
Rica ederim kanka.
Şimdi senin şu balları da eve bırakalım. Beraber bir gidelim.
Yok, burada bırakacağım. Sabah alacağım ben onları.
Sabah.
Erken gidelim.
<laughs> Kardeşim tekrar çok sağ ol.
<laughs>
Eline emeğine sağlık. Ee, inşallah Gökbörü ile beraber e, daha fazla E T S gibi videoları için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. En hızlı şekilde videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Sizler de buyurun gelin birlikte de oynayalım. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.